Hadis-i şerif, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ki, şeytan kalbin kapısında durur. Ne zaman ki kalpte zikrullah durdu, eksildi, şeytan hemen oraya gelir oturur. O zaman ne zaman o kimse Allah'ı zikretti, şeytan o kimsenin kalbini bırakır. Fethetmenin yegane en önemli iksiri Allah'ı zikretmek. Allah'ı zikir en büyük iştir. Şeytanı kalpten kovmanın tek iksiridir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu şeytanı kovmanın birinci adımıdır. İkincisinde o kimsenin kalbine zikrullah'ın yerleşmesi, zikrullah'ın oturması, oturmasıdır. Evet, kalbe iman, kalbe İslam, kalbe ihsan hakim olunca kaleler yıkılır. Zaten o kaleler kartondandı. Zaten o kaleler hevadandı. Zaten o kaleler bir hevesten ibaretti. Püh demekle yıkılacaktı. Sen la ilahe illallah dedin ve yıkıldı. Sen bir baktın ki toz duman, tarumar oldu ortalık. Kendince dedin ki burası bir daha ihya olmaz. Merak etme. Orayı yeniden ihya eder Allah. Çünkü ayet-i kerime Ankebut ayet altmış dokuz. Yolumuzda mücahede edenlere yollarımızı açarız. Allah yolunda siz mücadele eder, kalbinize imanın, İslam'ın, ihsanın oturmasını istiyorsanız Allah size yolunu açacaktır. Ve bu mücadelede en büyük yardımcınız O olacaktır. Cenab-ı Hak bizi o mücadelede olanlardan eylesin.